Ya konuştuğumuz meselelere bak ya. Allah için ya. Namazsızlık artmış, oruçsuzluk artmış, zikirsizlik artmış, Kur'ansızlık artmış. Ateistler, Marksistler, Leninistler, FETÖ'cüler, DAEŞ'liler, IŞİD'ciler, mealciler ortada kuduruyor. Biz milleti namaza mı başlatalım, oruca mı başlatalım, mealcilikten mi döndürelim, bidatçılıktan mı döndürelim diye uğraşıyoruz kardeşim. Bir tarafta bakıyorsun milleti ahlaksızlaştırmaya çalışıyorlar. Ya o tarafla mı uğraşacağız, bu tarafla mı uğraşacağız, bu tarafla mı uğraşacağız? Kimi nereye çekeceğini şaşırdık. Bu konuları konuşuyoruz. Çok bilmişler diyor ki namazdan bahset, abdestten bahset. Namazdan abdestten bahsediyoruz. Millet orada ateist oluyor. Sen ne de namazdan abdestten bahsediyorsun. Ateistlerle uğraşıyoruz. Oradan diyor ki millet onu yapıyor. Ya arkadaşım rahatsız mısınız siz ya? Biz hepsini konuşuyoruz. Namazı da konuşuyoruz. Abdesti de konuşuyoruz. Ateistleri de konuşuyoruz. Mealcileri de konuşuyoruz. Böyle ahlaksızlıkları da konuşuyoruz. Konuşmamız lazım. Birilerinin bunları konuşması lazım. Allah rızası için uyarıyoruz. Böyle iğrençliklerden, böyle pisliklerden uzak durun. Yeter artık da sesimiz çıksın ya.